İyi akşamlar. Tarih yazan çocuklarla yine karşınızdayız. Siz de geleceğin tarih yazan kahramanlarısınız inşallah. Çok güzel işler yapacağınıza ben yürekten inanıyorum. Bugün Koca Yusuf'u sizlerle paylaşmadan evvel ben de okudum ve hakkında aslında hiç de bir şey bilmediğimi fark ettim. O kadar büyük başarılara imza atmış ki çok cesur bir adammış her şeyden önce. Hadi bakalım tanıyalım Koca Yusuf'u. Arkadaşlar ben Koca Yusuf. Deli Ormanlı Koca Yusuf da derler bana ama dünya beni korkunç Türk olarak tanır. <laughs> Korkunç olduğum için değil, güreş sporunda sırtımı mindere değdirebilen olmadığı için bu lakabı, bu ünvanı aldım. bin sekiz yüz elli yedi yılında o dönemler Osmanlı topraklarında bulunan Bulgaristan'ın Deli Orman bölgesinde dünyaya geldim. Rumeli'nin havasından mıdır, suyundan mıdır bilmiyorum. Pek bir gürbüz, pek kuvvetli bir çocuktum. Geleceğin en büyük güreşçisi olmam da kaçınılmazdı. Nasçı köylü Kel İsmail Pehlivan'ın çırağı olarak ufak yaşlarda güreşe başladım. Büyüdüğümde tam yüz yirmi okka çekiyordum. Bu ne demek biliyor musunuz çocuklar? Tam yüz kırk dört kiloluk bir pehlivandım ben. Evet, yüz seksen yedi boyunda yüz kırk dört kiloluk dev bir pehlivan. Er meydanları beni güreş tarihimizin en büyük pehlivanlarından biri olan ve yirmi altı yıl baş pehlivanlık yapan Kel Aliço karşısındaki başarımla tanıdı. Kel Aliço yirmi altı yıl baş pehlivanlık yapmış. Yani hep şampiyon olmuş, hep şampiyon olmuş. O günü hiç unutmuyorum çocuklar. Daha ben çok gencim, tecrübesizim ve gelmiş geçmiş en büyük pehlivanla güreşmek üzereyim. Nasıl heyecanlanmayayım? Kendi kendime dedim ki, cesur ol Deli Ormanlı. Bugün burada ne olursa olsun sen elinden gelenin en iyisini yapmış olacaksın. Galip gelirsen rakipsiz Kel Aliço'yu deviren bir pehlivan, kaybedersen de pehlivanca güreşmiş bir yiğit olarak alınacaksın. Ne kadar güzel bir bakış açısı bu çocuklar. Yani her müsabakada yenme gibi bir mecburiyetimiz yok. Bu tip yarışmalarda, müsabakalarda yenmek de var, yenilmek de. Yenildiğimizde dünya başımıza yıkılmamalı. Demek ki bazı eksikliklerimiz var. Onları hemen tamamlayıp bir daha, bir daha, bir daha, bir daha yine başka başka müsabakalara katılabiliriz. Yani yenilmek ayıp değil. Yeter ki elimizden geleni yapmış olalım.
Evet, başlayalım. O gün hiç bitmeyecek sandım. Saatlerce güreştik Kel Aliço'yla. Birbirimizi bir türlü yenemiyorduk. Akşam çöktü, güneş battı. Herkes bize güreşi yarım bırakıp sonra tekrar devam etmemizi söyledi. Ama aslanlar aslanı Aliço o gür sesiyle onlara şöyle seslendi. Abi burası Kırkpınar'dır, er meydanıdır. Pişmiş güreş bırakılır mı bire? Yenişene kadar devam. Bu kızancağıza yenilmek kaderimde varsa bırakın yensin beni. Kızancağız diyor ya, o da delikanlılara söylenen bir laf. Ve pişmiş güreş de artık başlanmış güreş manasına geliyor. Ter dökülmüş, emek verilmiş. O büyük baş pehlivanın sözleri beni o kadar etkilemişti ki ellerini öptüm. Bırakmak için ona yalvardım. Sözlerinle yendin beni koç yiğit ağam dedim. Ama kabul etmedi. Ve sonra ben onu yendim. Beni alnımdan öptü. Bu meydan bundan sonra senindir. Senin gibi bir pehlivandan sonra gözüm arkada kalmayacak. Ödül de baş pehlivanlık da senindir. İkisi de sana helal olsun dedi. Helal olsun gerçekten Kel Aliço'ya. Hem de aynı zamanda Koca Yusuf'a. Ve işte o günden sonra benim devrim başladı çocuklar. Kel Aliço'nun çırağı olan ve on sekiz yıl baş pehlivanlığı elinde bulunduran Adalı Halil'i de iki defa ard arda yendim. Kara Ahmet, Katrancı Mehmet, Kazandereli Memiş gibi nice koç yiğitler benim kendilerinden güçlü bir pehlivan olduğumu artık kabul etti. Sultan Abdülaziz, Sultan beşinci Murat ve Sultan ikinci Abdülhamit dönemleri boyunca sayısız güreş yaptım çocuklar. Galip geldim hepsinden. Kaybettiğim tek bir karşılaşma var aslında. bin sekiz yüz doksan dört yılında İstanbul Rami'deydik. Hakemimiz Kel Aliço'ydu. Hatırladınız değil mi Kel Aliço'yu? Ee, hikaye onunla başlıyordu çünkü. Bu defa Aliço rakibim değil, hakemimdi. Maçı yöneten kişiydi. Zorlu bir mücadeleydi ve sonunda Çolak Mümin beni açık düşürdü. Açık düşmek, güreşte iki dirseğin ya da sırtın yere değdiği durumdur. Yani şu durum. Bakın iki dirseği yere değmiş ya. O zaman bu yerde kimse o yenilmiş oluyor. Ya sırtı tamamen değecek ya da dirseklerin üstünde düşmüş olacak. Göbek havaya dönük oluyor. Güreşçi de yenik sayılıyor. Çolak Mümin karşısındaki yenilgime iki kere üzülürüm ben. Kaybetmek bir yana, kavi dostum olan Baba Yiğit Çolak Mümin bu maçta sakatlanmış ve bir daha da güreşememiştir. Bakın o onu yenmiş olmasına rağmen ne kadar iyi bir insanmış Koca Yusuf.
Kendisini yenen bir sporcu için üzülebiliyor. Müthiş bir şey. Gel gelelim benim dünyaya açılma hikayeme. Burası çok gerçekten heyecan verici. Fransız güreşçi Joseph Dubier bin sekiz yüz doksan dörtte şampiyonluğu rakibine kaptırdıktan sonra ünvanını geri kazanmak için yeni bir güreşçi arayışına girdi. Namımı duyunca beni Avrupa'ya davet etti. Önce kabul etmek istemedim ben çocuklar ama o zamanlar bazı ulema yani bilginler bana dediler ki Müslümanların gücünü dünyaya ispat etmen vacip gelir. Bunun üzerine soluğu Paris'te aldı. Fransa'ya gitmiş. Yağlı güreş pehlivanı olduğum için minder güreşinin kurallarını öğrenmem gerekiyordu. Hiç de zor olmadı doğrusu. Hemencecik öğreniverdim. İlk olarak Fransa güreş şampiyonuyla güreştim ve onu yendim. Fransa'da bin sekiz yüz doksan yediye kadar üç yıl kaldım. Bu dönemde Avrupa'nın en başarılı güreşçileriyle karşı karşıya geldim ve hepsini de yendim çocuklar. Avrupa'da da rakipsizdim artık. Hiç unutmam. Bir keresinde Paris'e sirk gelmişti. Oradayken benim gibi Türk olan güreşçi Hergeleci Mahmut Pehlivan'la karşılaştık ve güreşmeye başladık. Bizi kavga ediyor sandılar. Güreşi durdurmak için araya Fransız polisi girdi. Baksanıza. Ne diyeyim, ikimiz de delikanlıyız, ikimiz de pehlivan. E, bu karşılaşma tarihe tüm zamanların en acımasız güreş karşılaşması olarak geçti. Ve Avrupa'da büyük ün kazanınca Amerika Birleşik Devletleri'nden organizatörler beni New York'a çağırdı. Bakın, siz iyi bir şey yaparsanız nerede olduğunuzun bir önemi yok. Sizi gelip buluyorlar demek. Amerika'ya gittim ve tam çıktığım otuz üç karşılaşmanın kaçını kazanmış olabilir? Hepsini kazanmış. otuz üç karşılaşmanın hepsini kazandım çocuklar. Dünya şampiyonu Evan Lewis'i üst üste de iki defa yendikten sonra bana artık The Terrible Turk yani Korkunç Türk unvanını verdiler. yirmi bir Mayıs bin sekiz yüz doksan sekizde vatanıma dönmek için bindiğim gemi dört Temmuz sabahı New York'un kuzeydoğusunda bir İngiltere bandıralı gemiyle çarpıştı. Ne yazık ki bu kazadan ben de dahil kurtulan hiç kimse olmadı. Arkadaşlar, şimdi size söyleyeceklerimi aklınızdan çıkarmayın, olur mu? Cesur olun. Daima mert ve dürüst olun. Hedefleriniz olsun ve o hedefe de sımsıkı tutunun. Gerçekten isterseniz, Allah da izin verirse her şeyi başarabilirsiniz. Damarlarınızdaki akan kana güvenin. Unutmayın, sizler koç yiğit pehlivanların torunlarısınız. Sizi seviyorum diyor.
Evet, Koca Yusuf. Teşekkürler Koca Yusuf. Siz de geleceğin kahramanlarısınız. Sizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Tatlı uykular.